Neyi bekliyorsun Akıncı? Boğazını kesmemi mi? Son kez söylüyorum. Maskeni çıkar. Çıkar dedim. Çıkar!
Kırmızı araç kaçıyor, peşindeyiz. Gözden kaçırmayın, tamam. <laughs> Amirim eski günlerdeki gibiyiz yine ya. Kertenkele kaçıyor, biz kovalıyoruz. Bir dejavu yaşanıyor ya.
Başlatma lan dejavuna şimdi. Manyak herif. Sana bir dejavu yaşatacağım. Gardiyanlığa geri döneceksin.
Amirim neden kızıyorsunuz ki bana? Yani ben hırsız polis kovalamacası anlamında dejavu dedim.
Ne hırsızı lan? Ne hırsızı? Adam adi bir katil.
Hep Sokrat'ın yüzünden ya. Adamı katil yaptı ya.
Levent bir sus oğlum. Sen de beni katil edeceksin. Bir sus ya.
Ulan Ünsal, peşime takılmasan olmazdı zaten değil mi?
Biz kırmızı aracın peşindeyiz. Siz de önünü kesin, tamam.
Kertenkele! Teslim ol! Şimdi yavaşça arabadan in. Ellerini başının üzerine koy. Ne oluyor lan? Ben bu anı yaşadım.
Amirim dejavu gibi mi?
Kertenkele! Etrafın sarıldı. Elleri başının üstüne koy. Teslim ol. Kaçacak yerin yok. Yok artık. Daha neler?
Amirim iyi misiniz?
Kertenkele! Yavaşça arabadan in. Sakın bir delilik yapayım deme. Alın lan bunu. Alın. Ulan yine mi lan? Çabuk arabalara! Çabuk!
Hadi hadi hadi.
Çocuğumu kurtarın! Kızım! Ne olur yardım edin! Yardım Kurtar beni anneciğim. edin! Kızım içeride kaldı. Ne olur yardım edin! Yavrum!
Ne oluyor lan? Dejavu mu bu ya?
Vallahi yakalanmaya hiç niyetim yok. İtfaiye gelsin kurtarsın. Bana ne ya?
Ne olur yardım edin. Yavrum. Canım kızım. Yardım edin. Allah için kurtarın. Ne olur yardım edin. Kızım.
Neyse bu sefer yakalayamayacaksın bizi.
Yardım edin ne olur. Kurtarın. Çocuğumu kurtarın. Kızım. Allah için yardım edin. Kızım içeride kaldı. Ne olur kızımı kurtarın. Çocuğumu kurtarın. Ne olur yardım edin.
Tamam korkma gel. Gel. Tamam korkma. Gel.
Lütfen yardım edin. Kurtarın kızımı. Ne olur yardım edin.
Çabuk çabuk itfaiye arayın. Lan Levent, o manyak buraya tırmanmış mıdır?
Daha önce tırmanmamış mıydı amirim?
Tırmanmıştı. Ama yok lan, tırmanmamıştır. Onu yakalayacağımı bilir. O kesin bu istikamette gitti.
Amirim, itfaiye aşağıdaki sokaktaymış. Varmak üzere.
Tamam. Açın burayı. Çekilin geri. Geri çekilin. Aç burayı, çok tehlikeli.
Kurtarın kızımı. Ne olur yardım edin.
Ne yapacağız lan şimdi?
Artık çok geç Akıncı. Kertenkele hapse girmekten kurtaramayacaksın.